Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bakalım üç el oynayacağız. Bakalım ne kadar sürecek. Bakalım ne zaman yeneceğiz. Yenebilecek miyiz hatta? Neden yanlışlıkla böyle bir şey yaptım onu anlamadım. Ve bu eli kaybettik. Kaldı iki el. Bu ikinci elimize geçelim. Bu ele inşallah hesaplaşmaya falan kalırız. Şu iki kutuyu alayım. Aa, burası açık mıydı? Ben açık olduğunu bilmiyordum. Açık olduğunu bile bilseydim buraya gelmezdim. Penny ile Rosa Bey. Ama hile ya bu. Hile bu. Hadi doğayım. Rosa, senden intikamımı aldım. Hey, hadi. Lan ultisini kullanmış derken öldürdük, hesaplaşmaya kaldık. Hadi. Kaçma. Kaçma gel ya, işim var. Lan sen. Al öl öl. Al öl, sıktı. Hadi geçelim üçüncü elimize. Bu da son el olacak. Bir anda ana ekranı görmeden üçüncü elimize girdik. Bakalım bu elimizi de yenebilecek miyiz?
Neden kızgın emoji attım onu bilmiyorum. Şuradan atladım. Ben şuna dalayım en iyisi. Dalmayayım en iyisi. Lan bu Mortis vurar geçer. Evet arkadaşlar. Üçüncü elimizi de oynadık. Bir el kazandık anca. Hı, şimdi videomuzun sonuna geldik. O yüzden hep görüşürüz. Bay bay.